Beşiktaş Stadyumu'ndan herkese merhaba değerli Beşiktaşlılar. Beşiktaş'ımız UEFA Avrupa Ligi yedinci haftasında Athletic Club'ı ağırlayacak. Mücadelenin başlamasına da yaklaşık kırk beş dakikalık bir süre kaldı. Tabii ki maç heyecanı hepimizin içerisinde var. Biz de Yalçın Ayhan'la birlikte mücadeleyi konuşacağız. Tüm detayları sizlere aktarmaya çalışacağız ama aynı zamanda tabii ki yaşanan bir facia ülkemizde Bolu'da, Kartalkaya'da yaşanan yangın faciası sonrasında yetmiş altı vatandaşımızı kaybettik. E, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Tabii bugün burada çok daha farklı bir atmosfer e, olacaktı, bekliyorduk ama yaşanan olay sonrasında, elim olay sonrasında şu anda şu bilgiyi de vereyim, hoş geldin demeden önce. E, maç öncesinde ısınmada herhangi bir müzik çalınmıyor. Oyuncularımız da şu anda kalecilerimiz ısınmaya çıkmış durumda. Arkamızda görüntüler de ekrana gelecek. Onların da üzerinde, önünde yastayız, arkasında da Bolu yazan bir tişört de çıkıyor. Aynı zamanda yine ısınmaya oyuncularımız da pankart da çıkacak. Bunların hepsini de an beyan Beşiktaş'ın YouTube kanalından canlı olarak sizlere aktarıyor olacağız. Yalçın abi, yayınımıza hoş geldin. Tabii e, morallerimiz bozuk. E, sen neler söylemek istersin?
Evet, hoş bulduk. Maalesef dün e, çok üzücü bir olayla karşılaştık. Ülkemizin başı sağ olsun. Gerçekten hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan şifa, yaralılara da başsağlığı diliyorum. Umarım bundan sonra bu tarz şeyler yaşanmaz. Biz de e, ülke içerisinde mutlu bir şekilde hayatımızı sürdürürüz. Çok üzüntülüyüz, acılıyız ama hayat bir şekilde devam ediyor. Bugün de Beşiktaş'ın göstermiş olduğu bu e, gerçekten hem müzik detayı hem de sevincimizi bir şekilde içimizde yaşayıp bu acılarımızı bir anlamda e, unutturmasını bekleyeceğiz açıkçası.
Bu arada çok özür dilerim, oyuncularımız da ısınmaya çıktı. Kameraman arkadaşlarımdan da rica edeyim eğer çekebiliyorsak. Başımız sağ olsun pankartıyla Beşiktaşlı oyuncular şu anda alkışlarla Beşiktaş Stadyumunda ısınma öncesinde bu pankartla sahaya çıktılar. Gerçekten acımız da çok büyük. Bugün burada da bütün insanlarda da ben bunu görüyorum. Konuştuğum herkese, yani herkesin içinde bir e, burukluk var. E, tanıdığını, yakından tanıdığını kaybeden arkadaşlarımız var. Yine bizim de tanıdığımız insanlar var. Yani bir yandan canımız da çok sıkkın. E, o anlamda da bu görüntü de çok anlamlı oldu.
Kesinlikle öyle. İnsan olabilmek, insanlığımızı unutmamak gerçekten çok önemli. Bugün Beşiktaş'ın ortaya koymuş olduğu bu duruş zaten geçmişten bugüne kadar Beşiktaş her daim e, bu tarz şeylerde duyarlı bir kulüp. Dolayısıyla bugün de Sahaya simsiyah bir Beşiktaş çıktı. Dolayısıyla ülkemizin tekrar başı sağ olsun. Allah geride kalanlara sabırlar versin.
Senin de söylediğin gibi e, Yalçın abi, Beşiktaş'ımız bugün sahaya ısınmaya simsiyah çıktı. E, mücadelede de aslında siyah formayı giymek istedik ama rakibimiz tabii gelmişti İstanbul'a ve onlar siyah forma giyecekler. O yüzden değişmedi. Biz çubuklu forma giyeceğiz ama işte buraya bugün buraya siyah tişörtlerle e, önünde yastayız, arkasında da Bolu yazısıyla çıktı ve başımız sağ olsun pankartıyla çıktı. Beşiktaş'ımız, şu bilgiyi de ben vermek istiyorum değerli izleyenlerimize, görmeyen olduysa bir dakika boyunca sessizlik olacak burada ilk düdükle birlikte taraftarımız bir dakika boyunca sessiz bir şekilde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı anacak. O bilgiyi de vereyim. Maça gel gelecek olan taraftarlarımızı da bilgilendirmiş olalım. Bugün burada şunu da söyleyeyim. Az önce yayına girmeden önce baktım, sadece iki blokta bilet vardı. Full bir stat bekliyor bizi. Taraftarımızın da yoğun bir ilgisi var. E, o anlamda da öyle bir akşamda yaşayacağız, onu da söyleyeyim.
Yani kesinlikle biz en son Malmö maçında birlikteydik. O taraftarın coşkusunu bir anlamda arkasında itici güç olarak kabul eden bir Beşiktaş'ı gözlemledik. Bugün de gerçekten güvenli ve sabırlı bir oyunla galibiyeti getiren bir e, skorla sahadan ayrılacağımızı düşünüyorum. Umarım yanılmayız. Bugün dediğimiz gibi acılarımız var ama bu acılarımızı içimize atıp bugün gerçekten ülkemizi bir anlamda mutlu etmek için sahada olan on bir tane kartal olacak.
Evet, e, tabii yavaş yavaş da maça geçeceğiz. Maçı konuşacağız. Öncesinde ben on biri aktarmak istiyorum değerli izleyenlerimize. Kalede Mert olacak. Savunma dörtlüsü ekrana da geliyordur. on birimiz aynı zamanda. Svensson, Emirhan, Uduokhai ve Masuaku'dan oluşuyor Beşiktaş'ın savunma dörtlüsü. Onların önünde Gedson Fernandes, Al Musrati ve Rafa Silva'yı görüyoruz. Sağda Rashica, solda Muçi. Enleri uçta da Beşiktaş'ın gole en yakın ismi de Immobile olacak. on bire baktığınızda e, nasıl değerlendirirsiniz? Öyle başlayayım, sonrasını detaylarla soracağım.
Tabii e, çıkan on bir e, şu anda çıkacak en iyi on bir diye düşünüyorum. Beni en çok etkileyen dün basın toplantısında Sayın Solskjaer'in yapmış olduğu oyunla ilgili, oyun formasyonuyla ilgili doneleri çok önemliydi. Neden? Hızlı bir oyun düşünüyor kafasında. Kaptırdığı anda baskı yapabilecek, reaksiyon gösterecek ve Beşiktaş'ın bu arkasına almış olduğu itici gücü, taraftarın gücünü de bir şekilde e, kullanacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bugün bence anahtar kelime sabır. Öncelikle bunu söyleyelim. Çünkü çok organize bir takımdan bahsediyoruz. Atletico. Yıllardır özdeşleşmiş Bask bölgesinde tamamen kendi akademisinden yetişen oyuncuların e, bir şekilde sisteme adapte olup dolayısıyla sahada hiçbir zorluk çıkartmayan Atletico'nun bugün göstereceği performansa karşılık Beşiktaş'ın da karşılık bir oyun formasyonu, güçlü ve güçsüz yönlerini de iyi inceleyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben bugün Beşiktaş'tan hem güzel bir oyun, Hem kontrollü bir oyun hem de umarım gollerle birlikte galibiyeti getiren taraf biz oluruz diye düşünüyorum.
Maçın detaylarını da açacağım, soracağım. Atletico genç bir takım, Athletic Club genç bir takım. E, bunu konuştuk, soracağım. Aynı zamanda yakından takip ettiğini, analiz ettiğini de biliyorum. Onu biraz sonra yasaklıyorum.
Tabii.
E, şimdi arkamda bir yandan siz konuşurken duydum. Muçi her geçen hafta taraftar tarafından daha e, ön sıralarda çağrılan oyuncu haline dönüşmeye başladı. Az önce de Muçi çağrıldı. Neden ilk Muçi ile başlıyorum? Son oynanan iç saha maçında, Samsunspor maçında sonradan oyuna girdi ve oyuna girer girmez etkili oldu. Pozisyonlar buldu, arkadaşları pozisyonlara kattı. Bugün de Beşiktaş'ta sol kanatta görev alacak, öyle başlayacak görünüyor. E, Muçi ile başladım çünkü Muçi'nin son haftalarda artan bir grafiği var.
Ya kesinlikle zaten genç, gelişime açık bir oyuncu. Dolayısıyla bu oyuncunun geçmiş dönemde yaşamış olduğu özgüven kaybını görev aldığı, süre aldığı zaman diliminde düşündüğümüzde göstermiş olduğu performans gerçekten zaten taraftarın da dikkatini çekip taraftar da bir şekilde onu onurlandırıyor. Doğal bu şekilde olması gerektiriyor. Yine kendi içinde genç ve geleceğe dair olan yeteneklerini de daha kabul edilebilir bir pozisyona evriltip mesela Semih gibi, evet. Mustafa Hekimoğlu gibi. Dolayısıyla Beşiktaş formasını taşıyan bütün oyuncular kıymetlidir. Artık oyuncular da bazı sorumluluklarının farkına varması gerekiyor. Tepkilerle karşılaştılar ve bu tepkiler haklıydı. Çünkü beklentinin çok gerisinde kalan bir performans ortaya koydu Beşiktaşlı oyuncular. Dolayısıyla artık yeni bir dönem, yeni bir başkan, yeni bir yönetim, yeni bir hoca Beşiktaş camiasının kendilerinden ne beklediğini Solskjaer ilk dakikadan itibaren bunu hissedebilmişse mevcut oyuncu grubu da bunu içselleştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bugün de güzel bir başlangıç, Beşiktaş adına umut veren bir futbol ve skorla birleştirildiğinde gelecek haftalara daha umutla bakan bir Beşiktaş camiası görmemiz tek arzumuz.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi hocamız hemen ilk imza töreninde yapmış olduğu açıklamada her geçen hafta daha fazla gelişmeye çalışacağız dedi. Yani aslında bir gelişim sürecinden bahsetti ve oyuncu grubunda da bunları yavaş yavaş gözlemleyeceğiz gibi duruyor sizin de söylediğiniz gibi.
Ya kesinlikle uygulatacağı oyun formasyonu bazı oyuncuların gerçekten kaybolan özgüvenini yerine getirme, bir de e, bu sistemde kaybolan oyuncu grubunu da bir şekilde o işin içerisine monte etme açısından Solskjaer'in varlığı Beşiktaş için artı bir güç olacak. Çünkü yeni değişiklikler her zaman bir takım için itici güç olur. Dolayısıyla herkes rüştünü ispat etmek zorunda. Beşiktaş gibi gerçekten çok önemli bir kulüpte bu formayı giymenin ağırlığını bu oyuncu grubu hissetmek zorunda. Dolayısıyla bugün oyuncular için güzel bir başlangıç, güzel bir rekabetin beraberinde getireceği başarılarla dolu güzel bir başlangıca imza atıyor Beşiktaş.
Yine e, sizin de söylediğiniz gibi saha içine indiğimde on bire baktığımda kalede Mert. Mert'in bu arada bugün Beşiktaş formasıyla yüzüncü maçı.
Yüzüncü maçı.
O anlamda da tebrik edelim Mert'i de. Gerçekten e, çok iyi bir kalecilik performansı hem de çok iyi bir kaptanlık görevi üstleniyor şu ana kadar. Ona kısa bir parantez açmak istiyorum Mert'le ilgili. Neler söylersiniz?
Yani hem ulusal milli takımımızın formasını gururla terletiyor hem de Beşiktaş gibi güzide kulübümüzü formasını gerçekten kalede olduğu sürece takımına güven veren, camiasına güven veren ve yeni yönetim ve Sayın Başkan ve Sayın Yönetim Kurulu'nun teveccühleriyle yeni bir sözleşme e, imza atması bence bu oyuncu grubunun içerisinde de daha çok performans verip bu kulübe layık olma gibi önemli bir figür. Yani dikkat edin, en kırılgan dönemde, pozisyon verdiği dönemde Mert sadece asli görevini yerine getirip kalesini gole kapatan bir performans sergiliyor. Dolayısıyla bir kalecinin gerçekten arkada, çünkü kaleciler yalnızdır. Yapacağınız bir hata maalesef maçın skorunu değiştirebilecek bir durum. Ama Mert bu psikolojik e, zorluklardan geçerken göstermiş olduğu performansla bir anlamda takımı da direnç verdi, güç verdi. Dolayısıyla onun varlığı Beşiktaş için artı bir güç.
Kesinlikle öyle. Savunma dörtlüsüne baktığımda yine e, Svensson, Emirhan, Uduokhai ve Masuaku'yu görüyorum. Bu konuda tabii iki tane sorum olacak. Öncelikle Svensson. E, dün hocamıza da soruldu. Çok beğendiği bir oyuncu olduğunu söyledi. Her zaman mücadele eden, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan bir oyuncu ve e, gerçekten büyük bir karakter olduğunu düşünüyorum ben bu anlamda da bu sezonda önemli kazançlarımızdan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Onu soracağım, Svensson'u soracağım. Hatta onunla başlayalım. Ardından da Emirhan ve Uduokhai, iki sol ayaklı stoper. E, o mevkide yıllarca forma giydiniz. Athletic Club'ın da hücum hattını analiz ettiğinizi biliyoruz. Çok tehlikeli oyuncuları var. O anlamda bizi neler bekliyor, nelere önlem almamız lazım onu da ayrıca soruyorum.
Yani Malmö maçının yıldızıydı Svensson. Dolayısıyla bugün de Atletico'nun güçlü yanlarını e, ikiz kardeşler Williams'ları düşündüğümüzde bugün gerçekten iki bek oyuncusunun göstereceği performans bugün e, skoru da gerçekten tayin edecek diye düşünüyorum. E, Svensson geldiği günden beri hiçbir zaman kötü mücadele etmedi. Kötü koşmadı. Dolayısıyla yeteneklerinin farkında ama asli görevini dört dörtlük yapmaya çalışan amatör ruhlu bir futbolcu. Ee, savunma hattı ile ilgili yaşayacağımız en büyük dezavantaj iki tane stoperimizin sol ayaklı olması. Geriden oyun kurulurken sonuçta sistem takımına karşı mücadele ederken rakipler de sizi analiz ediyor. Dolayısıyla güçlü ve güçsüz yanınızı iyi irdeleyip sizi güçsüz yönüne yönlendirme yapabilir. Beşiktaş arkada oyunu kurarken daha çok riskli oyunu değil, garanti oyunu tercih etmesi gerekiyor.
Birbirlerine çok e, yakın olan bir savunma hattıyla iletişimi çok yüksek, birlikte hareket eden bir savunmayı e, düşünüyorum açıkçası. Ya çünkü birlikte hareket etmezlerse Beşiktaş bireysel olarak çok hata yapmaya müsait. Kırılgan bir yapıya sahip ve bugün de e, karşı rakibi de e, baz aldığımızda güçlü yanları, ofansif anlamdaki o prese karşılık savunmanın vereceği reaksiyon çok önemli, çok kıymetli. Dediğim gibi komplike bir şekilde hareket ettiğinde Beşiktaş bugün çok fazla zorluklarla karşı karşıya kalmaz umarım.
Özellikle takım savunmasında birlikte hareket etmenin altını çizdiniz. Ee, tabii bu sezon bakıyorum iç saha, beğenilen iç saha performanslarında işte Fenerbahçe derbisi galibiyeti, yine buradaki Malmö maçı, hatta belki skoru alamasak da bence son oynanan Samsunspor maçı birlikte hareket eden, birlikte giden, birlikte gelen bir Beşiktaş vardı. O anlamda bugün herhalde bir bu, iki de sabır dediniz yayının başında, onu da açmanızı isteyeceğim. Çok yetenekli bir takıma karşı oynayacağız. Herhalde hata yapmamak lazım, sabırlı olmak lazım.
Yani sabırdan kastım bazen oyun sıkışabilir. Dolayısıyla rakip sizi hataya sevk edebilir. Ama bu anlarda topun daha çok sizde kalma süresini yükseltip rakibin zafiyetlerinden faydalanabilirsiniz. Mesela bugün sıkışan oyunda duran topların önemi. Yani Beşiktaş artık büyük takım hüviyetinde duran toplardan gol atmak zorunda. Geçen sene Koli Beşiktaş'ın bazen o sıkışan oyununda duran toplardaki katkısıyla Beşiktaş'a artı bir güç verdi. Bugün umarım Uduokhai, Emirhan, Immobile hani ve ben şunu dikkat çekmek istiyorum. Dün basın toplantısında Sayın Solskjaer'in kaleci antrenörü ile ilgili yapmış olduğu vurgu çok önemliydi.
Soruldu.
Ben duran toplarda organizasyon değişikliğine sebep olabilen bir e, durumla karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Evet, ben de bir yandan notlarım arasında o duran top sorusunu bulmaya çalıştım. Siz açtınız, dün de soruldu. E, Ole Gunnar e, Solskjaer'e soruldu. Hocamıza soruldu. E, ve e, o da duran topla ilgili altını çizdi. Daha iyi olacağız, çalışacağız mesajı da verdi. Yani Beşiktaş'ın bu anlamda herhalde hem takım savunması, duran top savunması hem de hücumda daha üretken olması gerektiği bekleniyor. Hocamız da bunu söyledi.
Yani Solskjaer güzel bir ekiple geldi. Tecrübeli, daha önce Malmö'de şampiyonluk yaşamış antrenörü de yanına aldı. Dolayısıyla gerçekten bir ekip birbirini tamamlamasıyla, oyuncu grubunu iyi tanımasıyla ve kaybolan özgüvenlerini yerine getirmesiyle ilgili ciddi bir avantaj. Ben de böyle üst seviye bir müsabakanın hem Beşiktaş camiası için hem oyuncular için büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi kontrolü elinde tutan bir Beşiktaş.